Türkiye Katılım Bankaları Birliği faizsiz ekonomiyi sunar.
Mutlu günler, saatler on üç oldu. Faizsiz Ekonomi'ye hoş geldiniz. Faizsiz Ekonomi'de bugün katılım bankalarında gelecek dönem hedefleri, dokuz aylık büyüme rakamlarını ve yeni dönem hedefleri konuşacağız. Önce dokuz aylık rakamlarla başlayacağız. Katılım bankaları bu sene dokuz aylık süreçte yüzde yirmi bir nokta altı büyüdü. Aktif büyüklükler ise beş yüz otuz milyar lirayı aştı. Son rakamlara bir bakalım, ardından konuşacağız.
Türkiye'de katılım finans sistemi büyümeyi sürdürüyor. dokuz aylık süreçte katılım bankaları yüzde yirmi bir virgül altı büyüdü. Katılım bankalarının aktif büyüklüğü beş yüz otuz bir milyar iki yüz milyon liraya ulaştı. dokuz ayda toplanan fonlar yüzde yirmi iki virgül dört artarak dört yüz üç milyar liranın üzerine çıktı. Kullandırılan fonlarsa yüzde on altı virgül bir yükselerek iki yüz seksen bir milyar lirayı aştı. Katılım bankaları dokuz aylık dönemde hem istihdamını artırdı hem de yeni şube açmaya devam etti. Katılım bankalarının şube sayısı bin üç yüze yaklaşırken istihdam edilenlerin sayısı on yedi bin iki yüz doksan altıya çıktı.
Bugün Türkiye Katılım Bankaları Birliği Genel Sekreteri Osman Akyüz konuğumuz. Osman Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi öncelikle dokuz aylık büyüme rakamlarıyla başlayacağım. Hem bu yüzde yirminin üzerindeki büyümeyi, özellikle salgın şartlarının devam ettiği altı aylık süreci, sürece de ilk yarıya baktığımızda nasıl görüyorsunuz? Ve bu büyümeyi destekleyen, destekleyen ana faktörler neler?
Şimdi biz katılım bankaları olarak normal finansal faaliyetimize devam ediyoruz. Pandemi döneminde de bu faaliyetimizi durdurmadık. Hem bizzat ofiste hem de evlerden, e, konutlardan da bu finansal hizmeti devam ettirmeye gayret ettik. Ve e, bu hizmetimizi sürdürüyoruz. Hizmetimizde herhangi bir aksama söz konusu değil. E, hatta bu dönemde dijitalleşme e, oranını, dijitalleşme e, aktivitesini biraz daha öne çıkardık. Çünkü müşterimiz şubeye gelmeden, ofise gelmeden finansal hizmeti almak istiyor. Sağlığının e, güvenliği açısından bu önemli. O nedenle biz kesintisiz hizmet vermeye devam ettik. Sizin de bahsettiğiniz gibi şubeleşme faaliyetimiz devam ediyor. İstihdam artışımız da devam ediyor. Bu büyümeler e, beklediğimiz e, oranlar. Yıl sonu için biz bu rakamların yüzde otuzun üzerine taşınacağını tahmin ediyoruz. Beklentimiz o yönde.
Yani reel bir e, büyümeye karşılık gelmesi lazım bizim bu işi daha ileriye taşıyabilmemiz için. O nedenle e, katılım bankacılığı olarak, katılım finans olarak gayretimizi e, devam ettiriyoruz. Gelişmelerden memnunuz. Tabii bu iş uzun e, süreçli bir iş, uzun vadeli bir iş. Biz de e, finansal kurumlar olarak e, finansal güvenliği, mali güvenliği önde tutarak hizmetimizi sürekli hale getirmek istiyoruz. Bu hem bizim bankalarımız için önemli hem de ülkemiz ekonomisi için vazgeçilmez e, bir hizmet alanı. Biz e, gelişmelerden, performansımızın gidişatından şu aşamada memnunuz.
Ee, özellikle bankacılık, yani konvansiyonel taraftan da alınan pay olarak bu büyümeyi nasıl görüyorsunuz? iki bin yirmi iki vizyonuna da baktığımızda e, biraz daha ekonomik aktivitenin normalleşmesi açısından iki bin yirmi ikide e, daha güçlü bir büyüme hedefi var mı katılım bankaları özelinde de?
Tabii, tabii iki bin yirmi ikide normalleşme arttıkça e, bizim aktivitemizde e, hem e, şubeleşme aktivitesi hem de finansal hizmet aktivitesi artacak. Daha büyük e, bir kesime hitap eder hale geleceğiz. Biliyorsunuz bizim iki bin yirmi beş yılında e, bankacılık sektöründe yüzde on beşlik bir paya ulaşma hedefimiz var. Bu hedef hakikaten çok ciddi bir hedef. E, ulaşması çok kolay olmayan bir hedef.
Hı hı.
Biz bu hedefi zorlayacağız. İnşallah iki bin yirmi beş geldiğinde de bizim e, bankacılık sektöründeki payımız yüzde yirmi beşlere, yüzde on beşlere ulaşması lazım. İnşallah yirmi beşlerde olur.
Evet, on beşinde üzerinde bir hedef vardı aslında. Şimdi e, biraz da aslında bunu iki bin yirmi iki vizyonu olarak çizmek istiyorum. Çünkü özellikle e, bu dönemde biraz daha büyümenin artması, Türkiye ekonomisindeki büyüme ve bankacılık sistemindeki gelişimle birlikte siz bu sistemden nasıl bir pay alacaksınız? Hem reel sektöre verilecek destekler açısından da sorayım bunu.
Şimdi şu,
Çünkü salgın döneminde ağırlıklı reel sektör tarafıyla çalıştınız.
yani şunu söyleyebilirim. E, Türkiye büyümesini sürdürüyor. Özellikle e, sanayi büyümesini, e, reel büyümesini sürdürüyor. Biz de bu reel büyümeden kendimize düşen payı da fazlasıyla alacağımızı tahmin ediyoruz. E, biz de o reel büyümenin e, peşinden e, gitmek durumundayız. E, gün geçtikçe e, bankacılık e, piyasalarda bankacılığın ağırlığı artıyor, aracılık hizmeti çeşitleniyor, derinleşiyor. E, finansal sistem daha etkin hale geliyor. Tabii bu genelde e, ekonominin büyümesiyle çok e, bağlantılı. Ekonomi büyüdüğünde finansal sistem de büyüyor. Bildiğiniz gibi bizim e, finansal sistemimiz e, milli gelirimizin biraz daha üzerine çıktı. Yani e, Türkiye'de banka sistemiyle, e, finansal sistemle daha çok ins- insanımızı tanıştırıyoruz. E, onlar sistemle aşinalık oluşturuyorlar. İnşallah biz e, önümüzdeki yıl eğer Türkiye e, büyümesini, kalkınmasını sürekli taşıyabilirse biz de e, sektör olarak bundan istifade edeceğiz. E, piyasadaki payımızı e, artırmaya çalışacağız. Burada tabii biz biliyorsunuz aracılık hizmeti sunuyoruz. Netice itibariyle ekonominin finansmanında e, bizim faaliyetimiz yoğunlaşıyor.
Hı hı.
Tabii ülkenin e, finansal hacminin artması, ihracatın e, daha büyük boyutlara ulaşması Türkiye için önemli. Son zamanlarda Türkiye'nin ihracat ağırlıklı bir ekonomik politikaya yöneldiğini gözlemliyoruz. Bu bence doğru bir e, yönelme. E, Türkiye cari açık meselesini çözmek zorunda. E, kalkınan ülkeler, yani gelişen ülkelerden kalkınan ülkelere geçiş ancak cari fazlayla oluşabiliyor. İşte bunu biz Güney Kore'de gördük, Japonya'da gördük, Çin'de gördük. Biz de e, bu süreci e, hızlandırarak büyüyen ekonomiler, daha doğrusu gelişmiş ekonomiler seviyesine çıkabilmek için cari fazlaya ulaşmak zorundayız. İnşallah bu yöndeki ülkenin gayreti, stratejik hedefi e, ihracatı artırmaya e, yönelik olarak devam eder. E, bundan finansal sektörde tabii yararlanır. Finansal sektörde desteğini artırarak devam eder.
Şimdi bir virgül koyacağım çünkü katılım bankaları, Türkiye Katılım Bankaları Birliği özelinde sürdürülebilir ve e, dijitalleşme tarafında yeni esasları açıkladınız. O başlıkları bir izleyelim, ardından ayrıntılarıyla konuşacağız.
Türkiye Katılım Bankaları Birliği sürdürülebilirlik ve dijitalleşme esaslarını açıkladı. Sürdürülebilirlik esaslarında finans esası, fayda ve kalkınma esası ön plana çıkıyor. Sürdürülebilirlik esasları reel sektöre destek vererek kaynakların doğru kullanımı için gerekli finansal teşviğin verilmesini önceliyor. Dijitalleşme esaslarında ise hayatı kolaylaştırma, hızlı dijital, insan odaklı bankacılık ve teknolojik bankacılık başlıkları yer alıyor. Katılım bankaları dijital yatırımlarla sistemin güçlenmesine katkı sunuyor. Bu kapsamda katılım finans sisteminde hayatı kolaylaştıracak dijital sistemler ve girişimler özellikle destekleniyor.
Evet, Sayın Osman Akyüz'le konuşmaya devam ediyoruz. Sürdürülebilirlik özellikle her alanda önemli ama finans sektöründe özellikle dünyada bu şartların olduğu bir dönemde daha fazla öne çıkıyor. Dolayısıyla katılım bankaları özelinde hem sistemin büyümesi açısından hem de sürdürülebilirlik açısından neler hedefliyorsunuz? Bu esaslar ne anlatıyor bize?
Efendim bu esaslar e, dünyadaki e, yeni e, trendleri e, ifade ediyor. Yeni trendler dünyada sürdürülebilirlik, e, dijitalleşme, e, dünya oraya doğru gidiyor. Biz de e, bu iki kavramda e, zemin e, bulmaya gayret ediyoruz. Bu esasları tespit ettik, üyelerimizle birlikte tespit ettik ve bu gelişmeler çerçevesinde biz de e, faaliyetlerimizi bu alanlara yoğuş, yoğunlaştırmayı hedefliyoruz. İnşallah bu konuda da başarılı olacağız. E, çünkü bu sürdürülebilirlik ve dijitalleşme birlikte e, bir trend olarak önümüzde duruyor. Dünya e, bu yönde çok ciddi çabalar gösteriyor. Biz de katılım bankaları olarak, katılım finans olarak bu iki başlığı hakikaten stratejik hedef halinde sürdürmeyi düşünüyoruz. Zaten dijitalleşme bizim stratejik hedefimizdi. Buna e, sürdürülebilirliği de ekledik şimdi. Bu da bizim faaliyetimizin temel esaslarından e, ikisi haline geldi. Daha önce on tane temel esasımız vardı. Bu on esasa iki esas daha eklemiş olduk. Aslında bu esaslar bizim e, faaliyetimizin e, temel e, direkleri olarak adlandırılabilir. Temel stratejileri olarak adlandırılabilir.
Hı hı.
Biz de bunu yapmaya e, çalışıyoruz. Burada e, sürdürülebilirlik konusunda hakikaten dünyada e, bu konuyla ilgilenen kurum ve kuruluşlarla da işbirliği yapıyoruz. Birleşmiş Milletler dahil. Birlik olarak e, uluslararası faaliyetlerimizde biz hem sürdürülebilirliği hem dijitalleşmeyi de öne çıkarmış durumdayız. Dijitalleşme konusunda e, bir bağımsız denetim şirketine, e, bağımsız şirkete dijitalleşme konusunda tüm sektörün istifade edebileceği bir e, dijitalleşme e, çalışması yaptırıyoruz. Yol haritası, dijitalleşmede nasıl bir yol haritası izlemeli bizim bankalarımız, finansal kuruluşlarımız? O konuda bir çalışma yaptırıyoruz. Sanıyorum e, bu ay o çalışma tamamlanmış olacak. Üyelerimizle ve kamuoyuyla da inşallah o raporu paylaşacağız.
Burada peki e, uluslararası kuruluşlarla T K B B'nin e, biraz daha aktif işbirliklerinden bahsedebilir misiniz? Yani Türkiye'de çünkü e, yabancı yatırımcıyı çekme açısından da bu önemli. E, biraz finans merkezi vizyonunu da konuşuruz birazdan ama e, yabancı yatırımcının e, Türkiye'de katılım sektörüne girmesi, buradaki katılım bankalarına e, sermaye girişi sağlanması açısından neler yapıyorsunuz?
Son, biz son bir yıldır uluslararası faaliyetlerimizi artırma gayreti içindeyiz. O konuyla ilgili bir arkadaşımızı yönetici olarak tayin ettik. Biz de bütün örgüt olarak kendisine destek veriyoruz. Uluslararası benzeri finansal kuruluşlarla işbirliği yapmak, onlarla birlikte hareket etmek konusunda çok ciddi toplantılar yapıyoruz. Bu toplantılar pandemi nedeniyle daha çok web üzerinden, yani e, internet ortamında oluyor. Fakat e, bu, bu çalışmaları sürekli hale getirdiğimizde tabii dünyadaki gelişmeden de geri kalmayacağız. E, netice itibariyle tabii bu farkındalığımızı da artırıyor dünyada. Biz kendimizi e, değişik ülkelerle, özellikle İslam ülkeleriyle, e, faizsiz finans, faizsiz bankacılığın olduğu İslam ülkeleriyle de e, bu konuda yakın temas ve işbirliği içindeyiz. Oradaki gelişmelerden, e, oluşumlardan, bilgi edinimi anlamında, know-how aktarımı anlamında da çok güzel sinerjiler ortaya çıkıyor. E, hakikaten e, bu konuda iyi bir düzey yakaladık. Uluslararası e, bankalar, özellikle muhabir bankalarımıza sertifikasyon programı e, düzenledik. Devam ettiriyoruz. Farkındalığımızı e, anlatıyoruz. Sistemin güvenlikli bir sistem olduğu, e, sürdürülebilir bir alt zemine sahip olduğu, Türkiye'ye e, bu sistem marifetiyle yatırım yapılabileceğini e, te, e, şey elinden, e, kurum eliyle, yani birliğimiz eliyle de bunu duyuruyoruz.
Şimdi biraz İstanbul Finans Merkezi'nden bahsedelim Osman Bey. Burada e, e, özellikle e, kamu tarafından e, finans merkezi vizyonuyla çizilen katılım finans sistemine de ayrı bir çerçeve var. Dolayısıyla siz e, İstanbul Finans Merkezi yatırımını nasıl görüyorsunuz? E, bu sisteme ne sağlayacak özellikle?
E, bu İstanbul Finans Merkezi'nin temel bileşenlerinden birisi katılım finans, diğeri e, bu e, şeyler, ekosistem olarak e, daha çok yeni girişimler, startuplar, e, bu bizim İstanbul Finans Merkezi'nin temel bileşenleri. Yani bu iki alan öne çıkarılacak. E, burada katılım finansın öne çıkarılması, İstanbul e, Finans Merkezi için e, bizim e, o e, alandaki sorumluluğumuzu ve e, ciddi çalışma yapma e, durumumuzu e, önemli ölçüde e, etkiliyor. Dolayısıyla biz İstanbul Finans Merkezi projemizin e, sahibi olarak kendimizi addediyoruz. O proje çerçevesinde İstanbul'u Finans Merkezi yapmada Katılım Finans elinden gelen her şeyi yapacaktır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. E, bu konuda devletimiz zaten bir strateji belgesi hazırlıyor. Sanıyorum onu bu yılın sonuna doğru e, kamuoyuna e, duyuracak. E, bir de biliyorsunuz Türkiye'de katılım finansın ayrı bir e, kanuni düzenleme çerçevesinde regüle edilmesi söz konusu. O konuda da hazırlıklar devam ediyor. E, İstanbul Finans Merkezi e, Katılım Finans'la, e, startuplarla birlikte herhalde start alacak ve e, zaten İstanbul Türkiye'nin finans merkezi, etrafımızdaki ülkelerin finans merkezi. İnşallah İstanbul'u daha ileri boyutlara finans merkezi olarak taşıyacağız diye ümit ediyorum. Bu yönde çalışıyoruz çünkü.
Burada yeni ürünler konusu, yani sizinle hep konuştuğumuzda aslında dikkat çektiğimiz bir nokta yeni ürünlerdir.
Hı hı.
Çünkü ürün çeşitliliği arttıkça aslında yerli yatırımcının da yabancı yatırımcının da sisteme girmesi daha fazla hızlanıyor. İşte yani katılım bankalarında değişik hesap örnekleri var, altın vesaire başta olmak üzere. Dolayısıyla bu yeni ürünler, sukuk ihraçları, murabahalar, bunlar nasıl bir etki edecek? Yeni ürünler noktasında nasıl çalışmalarınız var T K B B özelinde?
Şimdi Mer- Merve Hanım, bizim stratejik hedeflerimizden bir tanesi ürün çeşitliliğini ve ürün kalitesini artırmak. Bu yönde hakikaten çok ciddi emek sarf ediyoruz. Hem birlik bünyesinde hem bankalarımızın bünyesinde yeni ürünler, e, hesaplı ürünler, müşteri, müşteriyi cezbedecek ürünleri hayata geçirme gayreti içindeyiz. E, biliyorsunuz artık sukuk konusunda Türkiye dünyada en önemli ülkelerden birisi haline geldi. Hem kamu yani devlet hem de özel sektör çok önemli miktarlarda sukuk ihraç ediyor. Bizim bankalarımız çok ciddi anlamda sukuk ihraç ediyor. E, dolayısıyla bugüne kadar gelinen rakam sukukta iki yüz küsür e, milyar liralık bir yekünü oluşturdu. E, Türkiye'de sukuk mekanizması başladığından bu yana bu çok önemli bir gelişme. Biz İstanbul Finans Merkezi olduğunda, o mekanizma çalışmaya başladığında bu boyutların çok daha ileri taşınacağına inanıyoruz.
Katılım finans rekabet edebilmek için ürün kalitesini, ürün çeşitliliğini artırmak zorunda. Müşteriye, yerli ve yabancı müşteriye kendisini e, cezbedecek bir zemin oluşturmalı. Bunu yapamadıktan sonra suni teşviklerle, suni desteklerle bir yere götüremeyiz bu işi. Dolayısıyla İstanbul Finans Merkezi yapılırken özellikle mali düzenlemeler, vergi düzenlemeleri, harç düzenlemeleri çok önemli. Buranın teşvik edilen bir e, finans merkezi olması lazım. Avantaj, avantaj sağlanan bir finans merkezi olması lazım. Belki finansal ürünlere e, vergi ve benzeri teşvikleri de uygulamak lazım. Yatırımcıları buraya cezbedebilmek açısından.
Mevzuatta neler değişmeli peki? Yani aslında bir yandan mevzuat değişikliğinden bahsediyorsunuz.
Benim, benim bildiğim kadarıyla İstanbul Finans Merkezi için bir kanun tasarısı var. Bu önümüzdeki süreçte herhalde iki bin yirmi ikiden önce veya en geç iki bin yirmi içinde e, bu kanun meclisten geçecek.
Hı hı.
Bu kanun meclisten geçer de finans merkezlerinin sağladığı finansal teşviklere, vergi, harç, benzeri teşviklere biz de sahip olabilirsek diğer finansal merkezlere göre bir avantaj sağlamış oluruz.
Hı hı.
Yani bunu yapmadığımız sürece sadece adımız finans merkezi olur ama burayı biz bir cazibe merkezi haline getiremeyiz. Yani bizim sağlayacağımız finansal hizmetin daha ucuz olması lazım, daha karlı olması lazım. Yani bunları biz sağlayamazsak buraya ne yerli yatırımcı gelir ne yabancı yatırımcı gelir. Cezbettirmemiz lazım. Yani insanları buraya toparlayabilmemiz lazım. Fonları, şirketleri, finansal kuruluşlar burada ofis açma ihtiyacı içinde olmalılar. Burada faaliyet gösterme ihtiyacı içinde olmalılar. Getirdiği sermayeyi geriye götürme garantisini vermemiz lazım. Sermayesini enflasyon karşısında ezdirmememiz lazım. Enflasyon vergisi onlardan almamamız lazım. Bunun çeşitli şeyleri var. Ee, parametreleri var. Sanıyorum devletimiz bu konuda bir hazırlık içinde.
Hı hı.
Yani sadece biz binaları yaparak burayı finans merkezi haline getiremeyiz. Binalar lazım, lokasyon lazım. Fakat onun yerinde finansal avantajları da burada faaliyet gösterecek şirketlere, firmalara, özellikle startuplara veya katılım finans kuruluşlarına bir böyle ne derler ona şey uzatmamız, havuç uzatmamız lazım veya muz uzatmamız lazım ki cezbedilsin.
Aslında altyapının e, kurulmasından bahsediyorsunuz aslında işin temelinde.
Doğru efendim, doğru.
E, şimdi siz dünyadaki örnekleri de çok iyi bildiğiniz için sormak istiyorum. E, işte e, dünyada bu işi iyi yapan, hani biraz tabii geçmişten gelen e, Londra örneği var ama e, biraz İslam ülkelerine bakalım isterseniz. Orada bu sistemi büyütenler bunu nasıl yaptılar? Mesela Türkiye Burada nerelerde artıları, nerelerde eksileri var? Ne yapabiliriz? Yani bu sistemi daha ilerletmek açısından soruyorum.
Şimdi Merve Hanım şunu söyleyeyim. Türkiye bu konuda doğru yolda.
Hı hı.
Özellikle son yıllarda Türkiye bu konuya önem vermeye başladı. Bu işin arkasında siyasi irade olursa, kamu iradesi olursa bu iş Türkiye'de gelişir, zemin bulur. Sadece özel sektörün gayretiyle biz bu işi bir yere taşıyamayız. Çünkü netice itibariyle düzenlemeler var, yasal e, e, zorunluluklar var, müesseselerin oluşturulması var. Mesela Malezya bu işte ileri gitmiş fakat Malezya tüm devlet e, gücüyle bu işe asılmış. Devlet bu işi kırk yıldır promote ediyor. Bu işi ilerletmeye, geliştirmeye çalışıyor. Biliyorsunuz Malezya'da Müslümanlar iktidarda, Çinliler ticareti sanayi ellerinde tutuyorlar. Onlar kendilerini güçlendirebilmek için bu İslami finansa, katılım finansa, faizsiz finansa çok ciddi yatırım yapmışlar. Hükümet programlarında var, kalkınma programlarında var. Düzenlemeler sık sık yenileniyor. Ekosistemde bütün kurumlar yer almış ve ciddi bir koordinasyon çalışması var işin bünyesinde. Türkiye'de de biz bu zemini yakalayabilirsek başarısız olmak için hiçbir sebep kalmaz. Ben açık söyleyeyim, Türkiye bu bölgenin en gelişmiş devleti. Finansal olarak da sanayi gelişmişlik açısından da bu bölgemizin Orta Doğu dahil en gelişmiş, en ileri ülkesi. Biz bunu yapamazsak bu bölgede hiçbir ülke yapamaz bunu. Bakın Araplar petrol dolarlarıyla bu işi yapamadılar. Çünkü petrol dolarında süreklilik yok, çeşitlilik yok. Netice itibariyle fiyatlar düştüğünde çakıldı adamlar. Ama biz öyle değiliz. Biz bakın petrolümüz, enerjimiz olmamasına rağmen bir şekilde finansal sistemimizi, ekonomimizi yürütüyoruz. Kendi kendine yeterli bir zeminde. Sorunlarımız var, yok mu? Var. Ama bir şekilde Türkiye bakın bu pandemi dönemini de çok rahat geçiriyor. Hem çok fedakarlık yapmadan, ekonomik aktiviteyi kenara bırakmadan bir şekilde bu beceriyi biz gösteriyoruz. Bizim hakikaten ihracat, ihracata bakalım mesela, bu ayki ihracatımız yirmi milyar doların üzerinde.
Evet.
Bu hakikaten çok ciddi bir başarıdır. Bunu yadsımamamız lazım. Evet, bu kadar yeter herhalde.
<laughs> Peki son bir kısacık e, Osman Bey şunu sormak istiyorum.
Lütfen.
yirminci yılınız bu sene. E, dolayısıyla e, tabii biraz daha atıf yaptınız. Hani son on yıldaki büyümeyi konuşuyoruz devlet desteğiyle, e, kamu teşvikiyle ama hani şöyle bir yirmi yıllık özeti almak isterim. Çok kısa lütfen.
Şöyle söyleyeyim, ben e, Türkiye'de katılım bankacılığı kırk yıla aslında yaklaştı.
Hı hı.
Ben bu kırk yılın herhalde bir e, başından beri işin içindeyim. Son yirmi yılda hakikaten bu sistem yeniden oluşturuldu. Özellikle iki bin beşte e, bu finansal kuruluşlar bankacılık kanununa tabi olduktan sonra, yani isimleri banka olduktan sonra hakikaten ciddi bir performans gösterdiler. E, bir şeyle, bir şekilde bankacılık sistemine, finans sistemine entegre oldular. Daha gü- güvenlikli bir zemin oluşturuldu düzenleme anlamında, müesseseleşme anlamında ve e, biz bu yirmi yıl hakikaten çok e, verimli geçirdik. Biliyorsunuz bu sistem, yani bu finansal mimari dünyada yeni. Yani biz hakikaten olmayan bir şeyi oluşturmaya gayret ediyoruz. Dünya ile birlikte bunu yapıyoruz ve çok kolay bir iş yaptığımızı kimse iddia edemez. Bu işin tabii normal klasik finans sisteminin dışında e, bu işin prensiplerine uygunluğunu aramak durumundayız. Çünkü bir inançla bağlantılı bir finansal model bu. O inançla bağlantıyı kurmadan bu finansal modeli sürdürmemiz mümkün değil.
Evet.
Yani biz ilaveten ayrı bir iş daha yapıyoruz. Bunun temel prensiplere uygunluğunu gözetiyoruz. Standartlara uygunluğunu gözetiyoruz. Dolayısıyla bir finansal mimari inşa ediyoruz. Geldiğimiz nokta e, hakikaten iyi bir noktadır. Kimse e, bunu küçümseyemez, küçümsememeli. Biz e, otuz beş yıl önce olmayan bir sistem kurduk ve bu sistem bizim finansal modelimizde yer aldı, etkin bir şekilde çalışıyor. Kendi kendine yeterli, ticari o faaliyet olarak para kazanıyor, aktif bir şekilde hizmet üretiyor, müşterilerinin finansal ihtiyacını karşılıyor. Hem bireylerin hem şirketlerin. Netice itibariyle yaptığımız işe geldiğimiz nokta bizim açımızdan övünç verici. Bunu yeterli de bulmuyoruz. Biz bu işin Türkiye'de daha büyük boyutlara ulaşması gerektiğine inanıyoruz. Böyle bir inancımız var. Çünkü sistemin temelinde kendi bünyesinden gelen, kendi iç dinamiklerinden gelen bir sağlamlık ölçüsü var.
Hı hı.
Çünkü burada tasarrufçuyla banka e, geliri paylaşıyor. Zarar ettiğinde de zararı paylaşıyor. Bu aslında sistemin en önemli e, sigortası. Bu sigortaya inanılarak bu iş sürdürülebilirse hakikaten hem ülkeye hem ülkede tasarrufunu değerlendirene, bu imkanlar dolayısıyla e, marifetiyle yatırım yapana, sermaye temin edene hakikaten çok ciddi katkılar sağlayacaktır diye düşünüyoruz.
Peki.
Ve e, sistemi büyütmeye, gelişmeye e, tüm gayretimizle devam edeceğiz inşallah.
Teşekkür ederiz Osman Bey. Yayına katkı için, değerlendirmeleriniz için sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin efendim.
Teşekkür ederiz. Türkiye Katılım Bankaları Birliği Genel Sekreteri Osman Akyüz'ü ağırladık. Bugün e, faizsiz ekonomide katılım bankalarının büyüme rakamlarını ve gelecek dönem hedeflerini konuştuk. Noktalıyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Türkiye Katılım Bankaları Birliği faizsiz ekonomiyi sundu.